Papatya çayı, rahatlatıcı özellikleriyle bilinir. Sakinleştirici etkisi sayesinde stresi azaltabilir, uykusuzluğu hafifletebilir ve genel bir rahatlama sağlayabilir. Papatya çayı, sindirim sistemi için faydalıdır. Mide bulantısını hafifletebilir, sindirim sorunlarını rahatlatabilir ve sindirim sistemi üzerinde yatıştırıcı bir etkiye sahip olabilir. Papatya çayı, antienflamatuar özelliklere sahiptir. Bu nedenle, iltihaplı durumları hafifletebilir ve vücudun genel olarak daha dengeli olmasına yardımcı olabilir. Papatya çayı, bağışıklık sistemini desteklemeye yardımcı olabilir. Antioksidanlar içerir ve vücudun hastalıklara karşı daha güçlü olmasını sağlayabilir. Papatya çayı, cilt sağlığı için faydalıdır. Antienflamatuar ve yatıştırıcı özellikleri sayesinde cilt tahrişini azaltabilir, sivilce ve egzama gibi cilt sorunlarının hafiflemesine yardımcı olabilir. Ancak, herhangi bir sağlık sorunu veya ilaç kullanımı ile ilgili konularda, özellikle hamilelik veya kronik bir rahatsızlığınız varsa, önce bir sağlık uzmanına danışmanız önemlidir. Papatya çayının bireysel yan etkileri veya olası etkileşimleri olabileceğini unutmayın.